Herkese merhaba dost meclisi. KunduzCR'nin kanalına hoş geldiniz. Bugün her zamanki destemizle nihai şampiyonda maç atacağız. Şimdiden iyi seyirler. Evet, maçımıza geçtik. Battle Pass almış bir rakip geldi. Eyvah korkuyoruz deriz mesela. Adam hızlı bir başlangıç yaptı. Elimde ruh olmadığı için de tomruk atacağım. Buradan hasar yemek istemiyorum. Yani adam kar topunu bence aynen gereksiz kullanmış oldu. Sonuçta vuramadı yine. Aynı iksiri harcamış olduk hemen hemen. Güzel. E, bu adam ne oynuyor acaba? Koç binicisinden yola çıkarak Pekka tarzı bir şey olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Barbar varili de var. Ya şu an hala bir çıkarım yapmak zor. O yüzden çer çöpümüzü atarak desteğe döndürelim. Bir de avcı bırakacağım buraya. Cellatı da var. Ee, bunu da ben Pekka olduğunu da düşünüyorum hala bu arada. Yani Pekka'ya nasıl bir çözüm yapacağız? Artık evrimli avcıyla tutup çekip bir yerlere falan kafasına kafasına vururuz diye düşünüyorum. Balıkçıyla cellatı çekelim. Bu arada ben burada atak da yapabilirim diyecektim. Atlamasın şu. Eyvah geç attık da neyse. Şimdi ruhu atlayacak. Çok güzel. Burada ufak bir atak deneyeceğim şimdi. Oraya iksir harcarsa da soldan kraliyet devi atarım diyecektim. Oo. Ee, güzel. Buraya bir tomruk atalım ilk önce sadece. Özellik basacak mısın? O adam kartopu tahmini denedi ama biraz geriye atmıştık neyse ki. Şimdi atak yapalım köprüden. Adam bayağı bir iksir harcadı bence oraya. Bir de balıkçı atalım. Önüne gelebilecek başka ne kartı var bilmiyorum. Adam evrimli cellat attı ama bence kötü kullandı. Evrimli cellat balıkçıya, neyse balıkçıya bakmaması, da, bakmaması daha iyi oldu aslında. Çünkü orada canını yedik bayağı. Oraya hiçbir şey atmaya gerek yok. Zaten kuleye vuramayacaklar. Güzel. Şimdi koç bincisi gelebilir köprüden bir yerden diye. O yüzden hayalet atacağım. Bir de avcım ve ruhum da var. Burada hiç hasar yemeden savunabiliriz. Küçük büyüsünü merak ediyorum herifin bu arada. Ee, kar topu vardı. Şimdi aa, evrimli kar topu döndü. Bilmiyorum elinde mi şu an ama. Çarpması var mıydı? Hiç dikkat etmedim ya kartlarından niyeyse. Keşke bak. Aa, sarmaşığı var. Özellik basacak mısın? Tamam. Abi avcı yaşasan ne vardı ya? Şimdi mini Pekka gelebilir. Hemen bir balıkçı. Çok güzel be. Sarmaşığını da çıkarmıştı enayi. Allahsız seni. Ya şu mini Pekka'yı alanları ben laf etmek istemiyorum ama gerçekten e, çoğu geçen sezon bir bok yapamamış. Bu sezon bu kartın boostundan faydalanıp buralara gelmişler yani. Ya olduğumuz kurdele tabii ki çok yüksek değil ama yine de böyle bir yakınıyorum ben. E, şimdi bir kart gelebilir mi? Adam maçımı salacak acaba burada? Bence salması gerekiyor. Daha alamaz yani, savunmamızda evrimli avcımız falan var. O hayalete bir şey atmazsa tamam. İyi oyunda diyelim, köprüden ortadan kraliyet evi basalım ve maçımızı bitirelim. Bu maç kısa oldu. Güzelce adamı domalttık. Şöyle tokmağımızla atalım o yüzden. Hemen ikinci maçımıza geçelim. İkinci rakibimizi de bulduk. Puki diye bir adam geldi. bin altı yüz doksan altı kurdeleden. E, acaba ne oynuyorsun Puki?
Buz ruhu attı. Biz de bir iskeletle karşılık verelim. Kuleye atlamasın. Ee, destesi ne olabilir? Yani buz ruhunun girdiği bir sürü milyon tane deste var abi. O yüzden e, çıkarım yapamayacağım. Tomruğu da var. iki nokta altı mı acaba? İskeleti de varsa bayağı ihtimalli olacak. Valkür'ü var onun yerine. Tomruk atalım. Burada balıkçıya atmak istemiyorum. Belki hani Pekka tarzı bir şey vardı. Direkt kuleye çekeriz, patlarız maazallah diyerekten bir hayalet attım o yüzden sadece. Oraya hayalet yeterli olacak başka bir şey atmazsa. Adam hmm, binici oynuyor bence bu ya yine de. Abi balıkçı nereye bakıyorsun la kankam? Neyse. Bir avcı bırakalım arkadan. Yine bir buz ruhu attı. Adamın destesi bayağı hızlı gibi. Ama atak kartını hala kullanmamakta ısrarcı herif. Tesla'sı var. Hmm. Burada önüne kraliyet devi atmayacağım. Sabırlı olmamız lazım bence. Bunu iki x'te anca yakalayabiliriz. Çünkü çok hızlı abi. Yani Tesla'yı iki kere falan döndürebilir. Tesla'yı da korudu orada. Allahsızın doğurduğu. Yine bir Valkür attı. Balıkçıyı şuradan atalım şimdi. Yanına bir kart gelirse bu arada yıldırım çakabilirim aslında. Yok, gelmedi. Adam güzel koruyor. İskelet tarzı bir şey için yok, atmadı adam. Valkür'ü boş yolladı. Balıkçı orada ölmesen. Hmm. Tamam, bir ruhla onun canını alsak biraz. Avcı öldürürsün değil mi onu kanka? Tamam, adam fişekçisini koruyamadı. Arkadan şimdi kraliyet evi basalım, adam eyvah diyor. Köprüden basmayacağım kankam, merak etme, eyvahlık bir durum yok. Ben Allahsız değilim, benim Allah'ım var. Ee, ben böyle arkadan atak yapacağım. Ki kartlarımız biriksin değil mi? Mantık o. Şimdi evrimli Valkür'ü var bu herifin muhtemelen. Pek dikkat etmedim üstünde şey var mıydı diye ama. Şimdi evrimli iskeleti de olabilir. Şöyle bir o yüzden... Hmm, buz ruhunu götürseydik bari. Ne eyvah ne eyvah gerizekalı ne eyvah. Eyvahlık bir durum yok. Adam, adam niye atak kartını çıkarmamakta ısrarcı bu kadar ya? Yine bir arkadan çıkalım. Fişekçiyi çek. Allah'ım. Ana kuleyi açmaya falan gerek yok. İlk önce bir iskeletler, ondan sonra sola evrimli avcı. Hiç hasar yemeyeceğiz. Ama evrimli avcıyı soldan çıkarmamız kötü oldu. Şuradan bir balıkçı atalım. Ee, Yıldırım keşke Tesla'yı şöyle bir yere atsa da. Beleş yıldırım pozisyonu bulsak. Tamam. Şimdi önüne binici gelecek muhtemelen. Valkür'le beraber mi gelir acaba? Bir tomruk atalım. Koruyamazsın. Korudu. Kahpe. Tamam, sıkın. Ana kuleye çekelim. Şuraya da bir iskeletler atalım. Bir de elektro ruh atalım. Bence okey savunduk gayet. Şimdi atak yapacağız. Artık yeter. Yani binici oyuncuları. Bir sabır verin la, adam köprüden basıp basıp duruyor arkadaş her şeyi ya. Tamam, soldan gidelim oraya. İskeletlerle çekeriz e, Valkür'ü sol tarafa. Çabuk. Tamam, zaten Valkür'ü görecekmiş. Okey okey, sıkıntı yok.
Yalnız adam bizi fena döngüye aldı ve biz atak yapamıyoruz adam akıllı ya. Bunu nasıl geçeceğiz? Şimdi yıldırım vakti bence burada. Yine dağıtacağım, yine dağıtacağım. Ah buz. Aha çok güzel. Kuledeyiz. Devam devam devam. Vur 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 vur. Sakın bırakma. En az dokuz yüz. Bir tane daha vur lan. Allahsız herif. Koca götünü senin o kraliyet evi var ya. Neyse sıkıntı yok. Hasar öne geçtik bayağı. Bir tane daha atak yapacağım. Hemen. Şimdi e, yıldırımım dönecek. Anti yıldırımı atabilir ama Tesla'sını. Evet öyle de yaptı. Yıldırımı kuleyle beraber atalım ya. Sıkıntı yok. Zaten o kuleye gidecek ve maçı aldık. Güzel kazandık maçlarımızı. Son maç, yani bu maç biraz böyle ufak heyecanlı geçti. Güzel de oldu. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bakalım kaç kurdeledeyiz şu anda. Ya hadi kankam üç yıldız veriyorsun bir şey ver. Ha, beş yüz muhafız Allah razı olsun ya. Güzel bin yedi yüz kurdeleyi gördük. Ee, tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim.